Değerli anne babalar, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de koronavirüs hastalığı salgın şeklinde devam etmekte. Bugünlerde çocuk hastalıkları uzmanı olarak sizlerden bize gelen soruların başında çocuklarımızın aşılarını yapmalı mıyız, ertelemeli miyiz veya ne yapmalıyız şeklinde oluyor. Yeni doğan döneminden itibaren yaptığımız aşıları ertelemek doğru değildir. Her ne kadar koronavirüs riski nedeniyle evlerden çıkmamamız, riskli bölgelere girmememiz gerekse de aşılarımızın da bebeklerimiz, çocuklarımız için çok önemli olduğunu ve zamanında yapmak gerektiğini de bilmeliyiz. Hastanemizde aşılar uygun ortamda, steril ortamda ve herhangi bir hastalık riski taşımadan yapılabilmektedir. Çocuk polikliniğimiz ana binamızdan ayrı bir giriş olan ve izole bir kısımda bulunmaktadır. O yüzden aşı zamanı geldiğinde çocuklarımızın aşıları için hastanemize gelmekte hiçbir sakınca bulunmamaktadır. Aşılarımızdan özellikle ilk bir yaşta olan aşıları zamanında yapmak çok önemli. O yüzden ilk bir yaşta yapılması gereken aşıların zamanı geldiğinde birkaç günlük aksama olabilir ama onun dışında bu aşı zamanlarına riayet etmemiz gerekiyor. Daha büyük çocuklarda aşıları belki biraz daha esnetebiliriz ama ilk bir yaştaki aşıları mutlaka zamanında yapmalıyız. Şunu unutmayalım, koronavirüs riski nedeniyle yapılması gereken aşıları zamanında yapmadığımız zaman aşısı yapılmayan hastalıklara karşı çocuklarımızı açık hale getiririz ve bundan dolayı yaşayacağımız risklerin daha da büyümesine sebep olabiliriz. Bu konuda çekincelerinizi biliyoruz ama atasözünde de denildiği gibi dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olmayalım. Yapılması gereken aşıları aksatırsak bu hastalıklarla ilgili örneğin zatürre gibi, menenjit gibi hastalıklara karşı çocuklarımızı açık hale getirebiliriz. Zamanı gelmiş aşılar için dışarı çıkmak istemeyen ailelerimiz için MEDICABIL evde bakım hizmetimiz mevcuttur. Eğer talep ederseniz aşılarınızı yapmak için evinize gelip tüm zamanı gelmiş aşılarınızı evinizde yapmaya şansımız var.